Fakat şu an hasarımız onlara yeterli değil. Burada Bedeng'in ultisi bizimkilere çok fazla vuruyor. Hala vurmaya devam ediyor. Ve orada ilk kanı aldı. İkincisini de kesti. Şimdi koridor ittirme zamanımız bizim. Orada Akai çok güzel bir şekilde fiske ulti attı. Orada Popol'un da ultisiyle o adamı kesebilecekler mi? Ama kesemediler, orada çok güzel bir şekilde kaçtı. Bu arada karşı Guizon saldırdı ama bizimki arkadan gelip o kaçmış olan adamı kesmeyi başardı. Burada team fight hala devam ediyor ve biz burada üstün durumdayız. Kimi bir kişiyi daha düşürdü. Bedeng'in ultisi burada ama bizi darmadağın edebilir. Bedeng Kimi'yi burada düşürmüş bulunmakta ve buradan red'i alabilir Beleş'e. Fakat dikkatli olması lazım. Görüşü almış olması lazım ortada gördüğünüz üzere. Yine de Chu'nun ormanlara fazla hasarı yok. O yüzden base atmaya çalışıyor fakat onun görüşünü almış olmaları lazım. Yine de burada <laughs> muhteşem bir şekilde kurtuldu. Karşı takım orada Chu'nun çalıda saklanmış olabileceğini düşünmedi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Osman ve yeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer Türkiye ile İngiltere arasında olan şey maçını inceleyeceğiz. Ne deniyordu buna? Ulusal turnuva maçını inceleyeceğiz. Geçenki maçta biraz sanki heyecan ne denir ona ya? Biraz sanki pasif kalmışım konuşurken, böyle izlemesi biraz daha sıkıcı olmuş. Bu maç onu düzeltmeye çalışacağım. Umarım daha güzel bir şey olur. Maç başladı. Sizden bir tek isteğim olabilir burada. Artık çayınızı, kahvenizi yanınıza hangisini istiyorsanız onu alın ve keyifli bir maçı seyre koyulun diyorum. Büyük ihtimalle keyifli geçecektir çünkü karşımızda İngiltere var ve İngiltere'de güçlü bir rakip. Şunu hemen kaldırayım, görüntüyü bozmasın. Burada baktığımız zaman orta koridorda 4 kişi olduğumuzu görüyoruz ve girişte dikkat ettiyseniz Popol destek amblemiyle girmişti. Bakalım nasıl bir şey düşünüyor bizim takım. Ben daha önce böyle 3 tane destek amblemiyle girilen bir maça denk gelmemiştim açıkçası. Bakalım neler olacak. Bedenk burada rahatlıkla minyonları ittirecektir. Ve karşı takımdan mavisini alacak. Bizimkiler de mavisini alıyor. Gayet doğal bir durum. Maçın başlarında böyle daha pasif, Polonya ile olan maçlarına Polonya ile daha agresif oyunlar sergilenebiliyordu. Fakat bu maçlarda biraz daha pasif kalmayı tercih ediyoruz. Karşı taraf da aynı şekilde pasif kalmayı tercih ediyor. Bu arada bunlar mideyi ittirmiş ve kendi ormanlarına dönmüşler. Kendi redlerine dönüyorlar. İki takım da şu an nişancılarına eşit şartlarda kastırıyor. Burada bakalım, hani ilk team fight gerçekten çok çok önemli olacak. Çünkü iki takımda da Yavaş yavaş kasılan nişancıları görüyoruz. Burada ilk team fight'ta kaç tane kill veriliyor önemli. Burada Guizon'u biraz dürttük fakat Guizon'un burada ölme ihtimali biraz düşük. Çünkü orayı kovalayabilecek Popol'un ilk yeteneği falan yok. Hani ilk yeteneğini stun da atmıyor. Orayı kovalamak yerine biz hemen geri çekiliyoruz. Bu tür durumlarda önemli. Bu arada Chu orada yakalanacak mı? Chu altını çalmış burada gördüğümüz kadarıyla. Hemen orada geri çıkması lazım. Burada gördüğünüz üzere 4 kişiler çünkü. Tehlikeli şeyler yaşanabilir. Popol da hemen onların görüşünü verdi ve geri çıkacak oradan. Chu burada altına göz dikmiş gibi görünüyor. Bir kez daha mı çalmayı deneyecek? Ve bir kez daha çaldı ama oradan çıkması lazım. Üzerine geldiler. Fiskisiyle buradan kurtulmayı başardı. Fiski'yi burada harcaması ne kadar mantıklı harcayacak duruma gelmesi orası tartışılır. Bu arada iki tane desteği karşılığını tutmuş bulunmaktayız. Bir tane tank, bir desteği. Fakat şu an hasarımız onlara yeterli değil. Burada Bedeng'in ultisi bizimkileri çok fazla vuruyor. Hala vurmaya devam ediyor. Ve orada ilk kanı aldı. İkincisini de kesti. Maalesef Kimi'yi burada düşürmüş bulunmaktalar. Karşı takım burada öne geçmiş oldu artık. Baktığımız zaman Bedeng'in 2 kill alması ve Kimi'nin düşmesi bizim açımızdan büyük sıkıntı. Dediğim gibi ilk team fight takım bu oyunun çoğu noktasını belirleyebilirdi. Çünkü çoğu zaman pasif kaldık ve bundan sonra da pasif kalınmaya devam edilebilir bir süre. Oo, Johnson burada Popol'a çarptı ve hasarı da gerçekten güzel bu arada. Yarı can vurdu. Tek başına gelmesi bir garip settirdi beni. Neden tek başına gitti onu anlayamadım bir tek. Burada yukarıda bizim Uranüs'e aldıklarını görüyoruz. Uranüs oradan hızlıca geri çekilmek zorunda ve geride çekiliyor. Şu an Bedeng'i sıkıştırdık galiba. Chu orada bir şeyler yapabilirse, stunlayabilirse keserler diye düşünüyorum. Hasarları ama çok yeterli değil. Bu Bedeng burada birini kesebilir mi? Orada çok muazzam bir ikinci yetenek geldi Alien'dan. Popol karakterini oynayan arkadaşımızdan. O sayede hayata tutunmayı başardı. Buradan Kaplumbağa'ya gidiyorlar. Orada 2 kill verdiğimiz şeyi burada Kaplumbağa'ya alarak telafi edebiliriz diye düşünüyorum. Ki para farkı olarak düşmandan geride değiliz. Hatta şu an biz öne geçtik bayağı. 700 gold'luk bir fark var. Chu burada biraz fazla önde, bunu görüyoruz. Neden bu kadar öne çıktığını bilmiyorum. Dikkatli olması lazım. Eğer onu tutarlarsa keserler ama iki tane destek var sonuçta. Çok da hasarlı yok burada. Moskov'un kule altında tek başına kaldığını görüyoruz. Kuleyi tutmaya çalışıyor fakat başaramıyor. Orada onu çok güzel stunladılar. Üzerine gidiyorlar fakat kesemediler maalesef. Burada Johnson bu sefer yakalandı. Johnson bu sefer Türkiye'nin hedefi oldu. Üzerine gitmeye devam ediyorlar fakat çok güzel bir şekilde oradan kurtulmayı başardı. Gerçekten şu an biz baskı kurmaya başladık. Bu baskıyı devam ettirebilirsek işimize gelebilir. Aşağıda burada Bedeng'e karşı Chu çok fazla bir şey yapamıyor gibi görünüyor. Fakat Bedeng'in dikkatli olması lazım. Bedeng ultiyi atamadan Chu ultiyi atarsa Chu'nun ölümüyle, Bedeng'in ölümüyle burada sonuçlanabilir durum.
Olaylar yavaş yavaş hızlanmaya başladı, serileşmeye başladı. Teamfight'ların attığını görüyoruz. Burada Moskov duvara çok güzel bir şekilde tutturdu ve Chu'yu burada kesmeyi başardılar maalesef. Dikkatli olmamız lazım. Hani orada Chu'da hani bilemezdi çalıda kimlerin olduğunu, fakat karşı takım da güçlü. Hani çalıdan pusan kişi kazanabilir. Bu da Akai'nin Fiske ulti yaptığını görüyoruz. Fakat biraz fail oldu bu Fiske ulti. Geri çıkması gerekiyor. Burada çok güzel hasar verdi yalnız bizim kimi, ama arabayla çarparak bizimkileri çok hasar çıkartıyorlar. Burada Bedeng'in ultisi var mı? O önemli. Moskova'yı çok güzel çıkarmaya başladılar. Johnson'ı da çıkardılar burada. Ve iki kişi karşıdan ölmüş bulunmakta. Bedeng'in ultisi var. Yapma Popol. İkinci yeteneği var mı Popol'un, ama oradan kurtulamadı. Bedeng Popol'u çok güzel aradan çıkarmayı başardı. Burada karşıdaki desteğin dikkatli olması lazım Rafael'in. Üzerine gidip onu kesebilirler çünkü. Rafael yine de birazcık daha önde duruyor. Ve oradan <laughs> yeşili çalmayı başardı. Helal olsun, ne diyelim. Burada kiminin hemen maviye döndüğünü görüyoruz. Hızlı bir şekilde kasılmaya oynuyor. Akai de yukarı tarafta şey aldı. Karşıdan yeşili çaldı. Guizon'un bu arada sol koridor gitmesi Guizon için biraz zor oluyor olması lazım. Ama ilerleyen seviyelerde bize yine sıkıntı olacaktır. Guizon mavisi sıkıntı çekmesine rağmen dert olabilir. Bu arada Guizon'la Chu'nun burada biraz mücadele ettiğini görüyoruz. Fakat çok zorlamadılar. Burada bizimkilerin kaplumbağayı alacağını göreceğiz büyük ihtimalle. Karşıdaki Johnson bir denedi fakat çalamaz. Bu arada Johnson'ın ikisi fazla öndeler. Onları kesmeyi başarabilecekler mi? Bedeng'in ultisinden korkmamız lazım. Bedeng ultiyi attı. Biz de saldırıyoruz. Arkada kaldık ama biraz tankımız canı azaldı fakat Uranüs canını toplamayı başardı ve burada Bedeng'i çıkarmayı başarıyoruz. Orada desteği de kesebilecek miyiz? Rafael'in üzerine gidiyoruz fakat saflaştır attı ve Moskova orada güzel stunladı. Adeta Rafael'in hayatını kurtardı burada. Karşı tarafta dediğim gibi güzel bir team fight sergiliyor bize karşı. Biz de güzel devam ettiriyoruz. Hani bu maçın sonucunun ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Burada Moskova'nın ulti atıp minyonları da temizleyip biraz da karşıya hasar vurmayı denediğini görüyoruz. Johnson üst taraftan gidiyor. Çarpabilir. Dikkatli olmaları lazım. Döne döne. Burada Chu'muzun canının biraz azaldığını görüyoruz. Yarıda kalmış. Aşağıda Uranüs tek başına. Orada onu kesebilirler. Dikkatli olması lazım. Güzel bir şekilde sıyrılıyor oradan. Gerçekten çok güzel sıyrıldı. Orada Rafael boş ulti atmış oldu. Rafael'in ultisinin sebebini anlayamadım. Bu arada yukarıdan Guizon'u çıkarmayı başarırdık. Burada bizim Uranüs'te karşı takım uğraşırken. Uranüs'ün yine de dikkatli olması lazım. O kule her türlü düşecek çünkü arkadaki kuleye doğru ilerliyor. Gerçekten güzel bir hamle Uranüs'ten. Orada Rafael'in neden o ulti attığını gerçekten anlayamadım. Hani gerek yoktu. Yanında hasarı yoktu. Yine de o ultiyi denemek istedi galiba. Burada Playmaker'ın çalıda pusmuş olduğunu görüyoruz. Oradan üzerlerine atlayıp Rafael'i keseceklerdir. Üzerine atlayıp. Ama biraz fail bir ulti geldi Akai'den. Yine de burada Moskova'yı kesmeyi başaracaklar. Yo, Moskova hayatta hala.
Güzel bir şekilde dodge'ladı orada skill'leri. Hani biraz daha uzun süre hayatta kaldı fakat bu onlardan iki kişinin daha ölmesine sebep olmuyor. Şu an Türkiye büyük bir avantaj yakalamış durumda. Para farkı olarak da, kill olarak da, kule olarak da galiba. Aynen, kule olarak da avantaj yakalamış durumdayız. Burada Rafael'in üzerine gidebilir Popol ve Kupa. Saldırıyor ultisi olmamasına rağmen ama arkadan Bedeng geliyor. Onu kesebilir. Dikkatli olması lazım. Ve burada Popol'un düştüğünü görüyoruz. Bedeng'in ultisinden maalesef onun bir kaçışı yok. Burada bizim Kimi'nin biraz önde Guizon'un dürttüğünü görüyoruz. Guizon'dan fazla endişelenmiyor çünkü Guizon level olarak geride kalmış. Buradan Kaplumbağayı yeniden almak istiyoruz. Aşağıda Uranüs'le yeniden kapışıyor karşısı. Fakat bu sefer 4 kişi üzerine gittiler ve güzel bir şekilde Uranüs'ü kesmeyi başardılar. Dikkatli olması lazım Uranüs'ün, tamam. İlk seferinde işe yaradı fakat o kritik bir hamleydi. Yine böyle bir şekilde yakalanırsa bizim takımın çok geriye düşmesine sebep olabilir. Bu arada burada Moskova'nın minyonları hasarı gerçekten güzel. Eğer bir minyon oradan gelirse bile kuleyi alabilirler. Bizimkiler hemen kuleye doğru yetişiyor. Ama burada 4'e 3'lük bir fight görebiliriz. Sıkıntı yaşayabiliriz belki ama Akai'yi çok güzel tuttu orada Bedengi. Arkadan da Popol bir kişiyi indirmeyi başardı. Ama Moskova'nın hasarı tehlikeli orada. Yine de Kimi Moskova orada kesecektir. Güzel bir şekilde kesmeyi başardık. Burada çalıda Bedeng var. Ultisi vardır büyük ihtimalle. Ultiyi attı. Kimi'yi keserse sıkıntı olur ve güzel bir şekilde Kimi oradan kurtuluyor ve Popol'la beraber onu kesiyorlar. Güzel. Bu takımın savaşında iyi idare ettik. Uranüs'ün dediğim gibi yine dikkatli olması lazım. Uranüs'ün verdiği bir kill karşı taraf için çok önemli olacak. O bir kill de yine toparlanmayı başarabilirler. Burada Johnson'dır. Ortalık biraz sakinleşti farkındaysanız. Biraz daha bekliyoruz. Akai'nin üzerine gidemez büyük ihtimalle. Akai'nin ultisini falan filan düşündüğümüz zaman burada Guizon çalıya bir ilk yetenek denemesi yaptı. Çalıdan bizimkiler çıktı. Şimdi koridor ittirme zamanımız bizim. Orada Akai çok güzel bir şekilde fiske ulti yaptı. Orada Popol'un da ultisiyle o adamı kesebilecekler mi? Ama kesemediler, orada çok güzel bir şekilde kaçtı. Bu arada karşı Guizon saldırdı ama bizim kim arkadan gelip o kaçmış olan adamı kesmeyi başardı. Burada team fight hala devam ediyor ve biz burada üstün durumdayız. Kimi bir kişiyi daha düşürdü. Bedeng'in ultisi burada ama bizi darmadağın edebilir. Bedeng Kimi'yi burada düşürmüş bulunmakta. Son anda gelip takımına team fight'ı adeta kazandırıyor Bedeng. Gerçekten tebrik etmemiz lazım. Yiğidi öldür ama hakkını yeme. Karşı taraf burada Bedeng'le gerçekten çok iyi iş çıkardı. Bedeng'e her zaman dikkat etmemiz lazım. Çünkü karşının en efektif oyuncularından biri bize karşı. Ultisi bizim tüm takım üyelerine fazla bir şekilde vuruyor. Burada düşürmeyi başaracaklar mı Uranüs'ü? Fakat Bedeng'in canı azaldı. Geri çıkması lazım. Moskova'da tek başına kule altında Uranüs'ü kesmeyi deneyecek kadar artık yiğit olmaması lazım. Burada Uranüs mavi almaya çalıştı fakat maalesef başaramadı. Arkasından Chu geliyor, bu yüzden Moskova zorluyor fakat Moskova burada rahat bir şekilde çıkacaktır diye düşünüyorum. Chu burada Moskova'yı tutmaya başardı. Moskova saflaşlarını atıp Chu'ya saldırıyor. Chu burada ölebilir ve Johnson tam zamanında yetişiyor. Hani Burada karşı taraf için de heyecanlandığımı görebilirsiniz. Çünkü karşı tarafın da güzel hamleler yaptığı zamanlar ben de heyecanlanmak zorundayım. Gerçekten Johnson tam zamanında tam noktaya yetişmeyi başardı ve bu sayede Chu'yu orada düşürdüler. Eğer Johnson yetişmeseydi yani Moskova yine ölmezdi bence. Ama hani sonuçta oradan fazladan bir kill almalarını sağladı. Popol'un dikkatli olması lazım. Orada 3 kişiler ve 4'e çıkabilirler her an. 4 kişiler şu anda ve Bedenk de oralara belli bir mesafede yakın. Hani Bedenk gelip arkadan yine bizim nişancıyı düşürebilir Kimi'yi. Kiminin düşmesi bizim en son isteyeceğimiz şey. Ve Bedenk kim için en tehlikeli unsur. Bu arada Uranüs'e bir saldırı var burada. Uranüs oradan ama ultisini atarak hızlıca çıkıyor. Burada Bedenk yakaladığımızı görüyoruz. Bedenk hızlı bir şekilde kesmemiz lazım. Ve bizim nişancının canının az olduğunu gördüğümüze göre büyük ihtimalle Bedenk nişancıya ultisini atmış fakat nişancı oradan kaçmayı başarmış. Ben orayı gösterememişim maalesef. Burada bir toplanma görüyoruz. Kimi burada karşı Johnson dürtmeye çalışıyor fakat Moskova orada dikkatli olması lazım. Popol ultisini attı fakat maalesef birini tutamayacak orada. Ulti boşa gidecek. Ulti orada attı fakat hasar çıkmaz. Popol'un geri çıkması lazım. Onu kesebilirler şu durumda. Güzel bir şekilde stunladı fakat Guizon üzerine gidiyor. Yine stunlamayı başardı Guizon'u ve oradan sağ çıkmayı başardı. Johnson burada geliyor. Johnson'a dikkat etmemiz lazım. Johnson Lord'a doğru geldi. Lord'un orada bir team fight dönebilir diyeceğim de Johnson tek başına ama çok güzel tankladı. Hala tankladı misillemesiyle beraber. Burada Popol'la saldırıyor fakat Guizon oradan birini kesmeyi başardı. İki kişiyi kesti Guizon ve Akai'yi de burada düştüğünü göreceğiz. Maalesef burada team fight'ı kaybettik ve büyük ihtimalle Lord'u da kaybedeceğiz fakat Lord'u çalma denemesi gelebilir Kimi'den ama yetmeyebilir. Bedenk orada Kimi'ye çok güzel saldırdı. Kimi'nin çıkması lazım derken Kimi oradan çıkmayı başaramıyor. Karşı takım burayı gerçekten çok güzel oynadı. Uranüs de o sırada buralara doğru gelmiş. Fakat niye bu kadar önde durduğu konusunda bir fikrim yok. İttirmeyi de mi deneyecekti acaba? Yani Uranüs biraz farklı oynadı bu maç beklediğimden hani. Ama Uranüs de kötü oynamadı tabii ki de. Karşı takım orada teamfight'ı çok iyi yaptığı için karşı takım kazanmış oldu. Johnson'ın orada misillemesiyle beraber hayatta kaldığını gördük. Johnson'ın oradaki tutumu gerçekten çok önemliydi. Bu arada üst koridorda bir olaylar mı var? Orta koridorda bu arada Akai'yi kuleye doğru itmeyi başarmış fakat orada adamı kesemediler sanki. Akai'nin burada ölümsüzlüğünün gittiğini görüyoruz. Ve Bedeng'i son anda kesmeyi başardılar. Akai ölümsüzlüğü gittikten sonra ölmeyecek derken orada maalesef Rafael'in ilk yeteneğine gidiyor. Burada o şeyin kimin ultisi çok güzel sardı fakat Guizon direkt şey atmayı denedi, combo yapmayı denedi. Güzel bir şekilde onu durdurdular. Kill Akai'yi kaldı garip bir şekilde. Fark ettiniz mi? Guizon'un kill'i Akai'yi kaldı. Burada biz yine direniyoruz ve biz yine toparlanmaya hazırız. Para farkı olarak arada sadece 3000 fark var ve oyunun sonlarına doğru yavaş yavaş geldiğimiz için herkes kasılıyor. Burada Uranüs'ün hemen Lord'u durdurduğunu görüyoruz. Yani karşı tarafın Lord alması onları çok fazla etki etmedi. Fakat Uranüs'ün burada ölmemesi lazım. Güzel bir şekilde dodge'ladı orada Moskova'nın ikinci yeteneğini. Buradan rahat bir şekilde çıkıyor. Gerçekten burada güzel oynadı.
Kimi de beraber burada Lord'u keseceklerdir. Çok fazla burada diyorum. Biraz <laughs> burada demeyi bırakmam lazım. Şimdi maçın gidişatına baktığımız zaman iki tarafın da kazanma ihtimali var bol bol. İki tarafta gerçekten deneyimli oyunculardan oluşuyor gördüğünüz üzere ve iki tarafta hatalar yapıyor arada. O hatalar hani hangi taraf daha fazla yapacak, hangi taraf daha az yapacak? Şu an bizim için o önemli. Bu arada yukarıda Chu'ya bir saldırı var ve Moskova orada Chu'yu duvara stunlayıp kesmeyi başarmış. Maalesef Chu burada öldü ve bizim dikkatli olmamız lazım. Orada Johnson'ın yanında biri varsa sıkıntı yaşanabilir ve Bedenk varmış orada. Kimi'yi en rahat kesebilecek kişi ama biz Bedeng'i kule altına çok güzel çekiyoruz ve Kimi burada kurtuldu. Kastığı bir tane itemin sayesinde ama burada Moskova'nın hasarı çok yüksek. Orada dikkatli olmamız lazım. Maalesef Popol'un kurdunu o da öldürdü. O da çok büyük sıkıntı değil. Hemen kurdunu çağıracak. Kimi'nin orada düşmemesi çok iyi oldu. Kastığı o büyücülerde bulunan o item sayesinde hayatta kalmayı başardı ve hala hasarı var. Orada ultisiyle karşıya güzel bir hasar çıkartacak, dürtecektir. Fakat karşıyı bizim ormanımızdan kovmamız yine zor şu durumda. Karşı taraf biraz daha baskın gördüğümüz kadarıyla ama Okay'dan güzel bir ulti geldi. Fakat Moskov saflaştığını atıp iyi bir şekilde oradan kurtuldu. Bu arada Moskova'nın tek düz vuruşu çok fazla vuruyor. Oo, Popol güzel bir şekilde tuttu ama Popol'un üzerine gidiyorlar. Popol'u kestiler burada maalesef. Yani orada Popol başlatmış olmasına rağmen bizimkiler oraya hızlı bir şekilde yetişemedi. Biraz mesafe vardı arada ve bu yüzden karşı takım bizim Popol ve Kupayı kesmiş bulundu. Yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok o konuda. Uranüs yine lane pushluyor buralarda. Fakat dikkatli olması lazım. Karşı takım üzerine doğru geliyor. Guizon'un burada ani hasarı var. Guizon fakat yine de üzerine gitse bile kesemeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden o da üzerine gitmedi. Chu'nun da burada split attığını görüyoruz. İki taraftan splitlerle karşı tarafı yormaya çalışıyoruz bir yandan. Ve buradan red'i alabilir Beleş'e. Fakat dikkatli olması lazım. Görüşü almış olması lazım ortada gördüğünüz üzere. Yine de Chu'nun ormanlara fazla hasarı yok. O yüzden base atmaya çalışıyor. Fakat onun görüşünü almış olmaları lazım. Yine de burada <laughs> muhteşem bir şekilde kurtuldu. Karşı takım orada Chu'nun çalıda saklanmış olabileceğini düşünmedi. Gerçekten güzeldi. Fakat ses de mi kasmadılar? Ben onu merak ediyorum. Normalde bu base'e dönüş efektinin sesi fazla çıkıyor. Hani sizin dibinizdeyken duyabilirsiniz. Demek ki ses kasmıyorlarmış o sırada fazla. Oo, burada dikkatli olması lazım. Chu hemen oradan uzaklaşmaya çalışıyor fakat Bedeng'in ultisini yedi. O ama fiskesiyle güzel bir şekilde kurtuldu. Burada Popol ve kupaların Lord'un o tarafta Lord'a dalmadığını gördük. Lord'a daldıklarını zannettim fakat güzel bir şekilde Guizon'u burada tuttu Akai orada ama Moskova'nın hasarı çok yüksek. Popol direkt orada düşebilir. Dikkatli olması lazım. Moskov oyun sonu gerçekten çok fazla hasar vuruyor. Popol'un burada canı bayağı azalmıştı. Geri çıkması gerekti oradan. Gerçekten maç bizim açımızdan iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor bir türlü karar veremiyoruz. Her an bir şey oluyor. Burada karşı takımın Lord'a saldırdığını görüyoruz. Şu da burada bir şeyler deneyebilir. Lord'un orada bir olay olabilir fakat zor bir durum. Lord'u çalması Chu'nun.
Ve burada çalamadı ve üstüne üstlük orada ölmüş oldu maalesef. Araba tam zamanında John'un kafasına çarptı. Zamanlama hatasının üstüne karşı takımın da şansı diyebiliriz. Burada Beden çok güzel tuttu bizim takımın, geri çıkmamız lazım. Popol orada arada kaldı, geri çıkmaya çalışıyor. Son anda çıkabilecek mi? Evet, son anda oradan kurtuldu. Kiminin dikkatli olması lazım. Canı çok az. Guizon Kiminin üzerine gidip onu kesmeyi başardı. Guizon'u tebrik etmemiz lazım. Gerçekten orayı güzel oynadı. Fakat burada Akai'nin ultisinden korkup ilk şeyin pasifini harcadı. İtemin pasifini harcadı ve Rafael'in burada Guizon'un çıkmasına yardım ettiğini görüyoruz. Sanırım buradan maçı çeviremeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü hem Lord var hem de karşı takımın nişancısı şu an hayatta en çok hasar veren burada Moskova'nın üzerine gittiğini görüyoruz Popol'un ve iyi hasar çıkartıyor. Burada saldırmaya devam ediyorlar ve bizim Akai onu güzel bir şekilde kule altına itiyor. Fakat kuleye vurmaya devam ediyor Lord ve buradan maçı kazanıyorlar. Gerçekten son zamanlarda izlediğim en keyifli maçlardan biriydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yani videoyu like atarak kanala abone olabilirsiniz yani. <laughs> Yani isterseniz. Şuradan yüzdeleri göstermek istiyorum sizlere. Saldırı, savunma falan. Burada karşıdaki Moskov'un kuleleri yargıladığını görüyoruz. Bizim kimi de kulelere vurmuş. Fakat kulelere genel olarak vurmuşuz burada. Yani savunma olarak Johnson'ın %33, bizim Akai'nin savunması %27 falan filan. Gerçekten çok zevkli geçen bir maç oldu. 21'e 18'lik bir skor var. İki takım da çok iyi oynadı. İki takımın da yaptığı hatalar oldu aralarda. Fakat karşı takım bu hataları biraz daha iyi değerlendirmiş oldu. Yani belki daha iyi bir maç geçirebilirdik. Fakat ben gerçekten bu izlediğim maçtan memnunum. Gerçekten izlemesi çok keyifliydi. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.